Bugün akşam saatlerinde ilimiz Muradiye beldesinde bir ailemizin mevlid ikramında sunulan yemekten kaynaklandığını düşündüğümüz 94 vatandaşımız şu ana kadar bize gelen gıda zehirlenmesi olayı yaşadık. Hali hazırda Rize Devlet Hastanesi'nde, Eğitim Araştırma Hastanesi'nde ve Eğitim Araştırma Hastanemizin çocuk kliniğinde toplamda 94 vatandaşımız başvurdu. Biz de vatandaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Çocuklarımıza da uğradık, baktık. Tabii kusmalar, ishal, bulantı halen devam ediyor. Genel olarak toparlanma eğiliminde, hayati tehlike arz eden bir durum gözükmüyor. Tabii gıda zehirlenmelerinde ilerleyen saatler önemli. Biz de hem hasta yakınlarımızı bilgilendirdik hem de tesislerimizin durumunu bir görmek istedik. Bildiğimiz kadarıyla bir 200 kişilik bir ikrammış bu. Dolayısıyla hani biz de tesislerde bunun önlemini aldık. Bu akşam da sahadayız. Birazdan Eğitim Araştırma Hastanesi'ne de uğrayacağız. Tabii gıda zehirlenmelerinde dikkatli olmak gerekiyor. Yani gıdaların uzun süre beklememesi gerekiyor. Pişirildikten sonra çok uzun süre kenarda tutulmaması gerekiyor. Burada sebep tam olarak bilinmiyor. Gıdaların Tarım Müdürlüğümüz tarafından da Trabzon ilgili laboratuvarda test tetkik edilmek üzere numuneleri alındığını biliyoruz biz. Bütün vatandaşlarımıza, çocuklarımıza, ailelere geçmiş olsun diyorum ben. Ayrıca ikramı yapan vatandaşlarımızı da bu akşam ziyaret ettik. Onlar da üzgün. Ayrıca onlar da etkilenmişler bu zehirlenme olayından. Biz onlara da geçmiş olsun dileklerimizi ilettik.
Müdürüm, peki kaç kişi şu ana kadar taburcu oldu?
Şu anda 94 vatandaşımız geldi. Bunların içinde iyi olan bir 15-20 tanesini taburcu ettik. Ama diğerlerinin takipleri devam ediyor. Tabii eğer devam ederse, kusma, ishal devam ederse yatışlarını da planlayacağız vatandaşlarımıza.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.